Genel Başkanımızı Sayın Devlet Bahçeli'yi huzurlarınıza davet ediyor. Buyurun Genel Başkanım.
Aziz ülküdaşlarım, değerli dava arkadaşlarım, sevgili bozkurtlar, Asenalar. Sözlerimin başında hepinizi en kalbi duygularla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfımızın Kızılcahamam Patalya Otel'de düzenlediği ve 2 gün boyunca devam edecek toplantı sürecine hoş geldiniz, şerefler getirdiniz diyorum. Ayrıca ekranları başında bizleri takip eden Büyük Türk milletinin her güzel ve muhterem insanına bu vesileyle selamlarımı gönderiyor, en iyi dileklerimi sunuyorum. Alanlarında uzman arkadaşlarımızın yapmış oldukları muhtevalı hazırlıkları anlaşılır ve sade bir dille sunumlarıyla inanıyorum ki görüş açımız derinleşecek, ufkumuz genişleyecek, fikri birikimimiz perçinleşecektir. Sizlere her bakışımda, sizlerle her karşılaştığımda henüz söylenmemiş şiirlerin şairlerini, henüz yükselmemiş şaheserlerin mimarlarını, henüz duyulmamış namelerin bestekarlarını, henüz okunmamış kitapların müelliflerini, henüz yazılmamış destanların müfitlerini görüyor ve iftihar ediyorum. Özellikle bilmenizi istiyorum ki Türk gençliği istikbal beyannamemizdir. Türk gençliği istiklal bereketimizdir. Türk gençliği irade bedestenimizdir. Milliyetçi ülkücü gençlik ise Türk gençliğinin özü, özgüveni, özdeğeri, ölü toprağını silkeleyip atan serdengeçti yüreğidir.
İnsan kaderinin en gizemli yanlarından birisi, bugün attığı adımın kendisini nereye götüreceğini bilmemesidir. Ancak kaderin kavşak noktalarını, kıvrım hatlarını akıl, şuur ve ülkü sahibi dava insanlarının tayin, en azından tatmin edebilmesi mümkündür. Çünkü ne kadar geriye bırakılırsa illerinin daha fazla açıklığa kavuşması bir hayat gerçeğidir. Bir hakkın mütalaa edildiği takdirde, geçmişte yaşanarak tecrübe edilmiş hadiseler yekününün, geleceğin kuytu köşelerine ışıklar salacağı nitelikte görülecektir. Bunun için millet ve tarih şuurunun insan vicdanında kök tutması lazımdır. Bugün olanlar dünün sonucudur. Yarın yaşanacaklar bugünün eseri olacaktır. Kimsenin önüne geçemeyeceği ilahi nizam böyledir. Yaratılışın muhteşem bu gerçeğini kavrayamamış olan insanların ve toplulukların ömürlerinin kısa, izlerinin silik, varlıklarının geçici olması kaçınılmazdır. Bir yönüyle tarih, yaşamayı becerememiş, hayata tutunamamış, sürekliliğini sağlayamamış sayısız toplumlar için onları acımasızca öğüten bir değirmenin tanımıdır. Dünya coğrafyası ayakta duramamış, varlığını sürdürememiş ve saman alevi gibi parlayıp sönmüş yüzlerce toplumun bugün enkaz ve harabe haline gelmiş kalıntılarıyla doludur. Buna karşılık varoluşa anlam kazandıran, dün, bugün ve yarın arasındaki muazzam terkibin farkına vararak aldığı miras üzerinde müşterek bir şuur geliştiren, bir kültürü bayrak yapan ve bu bayrağı taşıyacak nesiller yetiştiren toplumlar, tarihin bu hazin işleyişini bertaraf etmeyi başarmışlardır. Bu sonsuz oluş ve arayış bugün de sürmekte, milletini arayan abidelerle abidesini kaybetmiş milletler için tarihin acımasızlığı bütün şiddetiyle devam etmektedir. Türk kültürünün alemdar ve dilaver neferleri sizlersiniz. Türk tarihini Türk istiklaline eklemleyecek tertemiz niyet sizlerledir. Ülkü ocaklarının hakkı, halkı ve hakikati gözeten, iman, ahlak, vatan ve millet sevgisiyle temellenmiş, kaynağını Türk İslam ülküsünde bulan Türk milliyetçiliği <coughs> mücadelesinin Rahatsızlık duyanların yalan ve iftira çıtasını yükseltmesi son derece doğaldır. Eğer varlığınızdan birileri ürküyorsa, fitne fesat okları devamlı üzerinize geliyorsa, baskı ve kuşatma altına alınmak isteniyorsanız, biliniz ki yolunuz doğru, önünüz açıktır. Yeter ki birlik ve bütünlüğünüzü zaafa uğratmayınız. Yeter ki duruşunuzdan, duyuşunuzdan ve dirayetinizden taviz vermeyiniz. Ülkü Ocakları kurulduğu ilk günden bu yana pek çok haksız ve hayasız suçlamaya maruz kaldı. Türklük gurur ve şuuruna, İslam ahlak ve faziletine diş bileyen, cephe açan, husumet duyan ne kadar grup, oluşum ve müfteris emel sahibi varsa karalama yarışına girdi. Ülkü ocaklarından yetişmiş birisi olarak elbette her şeyin tanığıyım. Ancak unutulan bir gerçeği hatırlatmak da bir dava görevimdir. Ülkü Ocakları, Türk milletinin aşılamayacak hisarı, yıkılamayacak kale duvarı, teslim alınamayacak kahramanlık timsalidir. Esasen karanlık hedefin odağında ülkü ocaklarından ziyade Türklük ve Türk milleti yer almaktadır. İşgal ve ihanetin tedavülü ve tezahürü maksadıyla yol temizliği yapmak için kollarını sıvayan, iç ve dış mihrakları her mevzide karşılayan, alayının uykularını kaçıran, hatta çılgına çeviren ülkü ocaklarıdır. Bu tarihi misyondan huzursuz olanların hepsi Türk düşmanlığının kümesinde toplanmışlardır. Bu cesur ve celalet tavırdan mülhem dertlenen, deliren, şikayet eden ve nem kapan kim varsa Türkiye yüzyılını ve Türk devrini kabus gibi tarif ve tevil eden namertlerdir.